Merhabalar. EKTS programıyla ilgili hazırlamış olduğumuz ders serimize ikinci videomuzda devam ediyoruz. Birinci videoda programın genel tanıtımını yapmıştık. İkinci videomuzda ise 3 fazlı asenkron motorun kesik çalıştırılmasıyla ilgili kumanda ve güç devresini EKTS programı üzerinde kuracağız ve simülasyonunu yapacağız. 3 fazlı asenkron motorun kesik çalıştırılması hakkında kısa bir bilgi verelim, teorik bilgi. 3 fazlı asenkron motorların start butonuna elimizi bastığımız sürece çalışması, elimizi butondan çektikten sonra durmasına kesik çalıştırma diyoruz. Yani biz elimizi butona ne kadar basılı tutarsak motor çalışacak. Elimizi butondan çektiğimizde motorun çalışması duracak. Buna kesik çalışma ismi veriliyor. Otomatik kumanda devreleri iki devreden oluşur. Biri kumanda devresi, biri güç devresidir. Kumanda devrelerini biz 24 voltla veya 220 volt alternatif gerilimle kurarız. 3 fazlı asenkron motorlar ise Türkiye'de şebeke gerilimi olan 380 voltla çalışırlar. Yani güç devresinde genellikle 380 volt kullanırız. Devreyi inceleyecek olursak kumanda devresinde koruma sağlayan bir adet sigorta, aşırı akım rölesinin normalde kapalı kontağı, bir adet stop butonu, bir adet start butonu, bir adet de kontaktör kullanıyoruz. Kontaktörün normalde açık kontaklarını güç devresinde kullanıyoruz aynı zamanda. Yani şu güç devresindeki kontaklar bu kontaktöre ait. Yine sigorta kullanıyoruz. 3 fazlı sigorta. Şurada görmüş olduğumuz elemanda aşırı akım rölesinin <clears throat> güç devresinde kullanılan bimetal bağlantıları. Aşağıda da 3 fazlı asenkron motorumuz görülmekte. 3 fazlı asenkron motorumuz yıldız bağlanmış durumda. Buraya herhangi bir müdahale yapmıyoruz. İleriki derslerimizde yıldız ve üçgen bağlantıyla ilgili de detaylı bilgi vereceğiz. Şimdi bu resimde görmüş olduğumuz çizimi EKTS programına aktaracağız. EKTS programı basit bir arayüze, kullanıcı dostu, kolay öğrenilebilen ve otomatik kumanda devreleriyle ilgili çoğu simülasyonu yapabileceğimiz bir program demiştik ve birinci dersimizde tanıtımını yapmıştık kısaca. Bu programı ilk defa kullanacak olanlar için birinci dersimizi izlemelerini tavsiye ediyorum.
Kütüphaneden öncelikli olarak kumanda devresi için fazı ve nötrü tasarım ortamıma çağırıyorum. Şu nötr, N yazan, R yazan da faz. Faz nötr arasına kumanda devresini kuracağım. Öncelikle kumanda devresinden başlayayım. Kumanda devresinde hangi elemanlarım var? Koruma elemanları malum EKTS'de yok. Biz çizimlerimizde koruma elemanlarını ayrıca koyarız. Bir adet stop, bir adet start ve bir adet kontaktöre ihtiyacım var. Hemen kütüphaneden devre elemanlarından bir adet kontaktör çağırdım. Kontaktörün bobini bu. Bir adet start butonu çift klikle çağırıyorum. Bir adet de stop butonu tasarım alanına çağırdım. Ondan sonra kablo bağlantılarını yapayım veya isimlendirmeyi yapayım. Hemen şu üzerine mouse'un sol tuşuyla bastıktan sonra gri, alt zemin griye döndü. 3 noktanın üzerine çift klik yaparak ismini stop olarak belirliyorum. İkinci butonuma da start adını veriyorum. Başlatma durdurma da diyebiliriz. Kontaktöre M kontaktör ismini veriyorum. Kullandığım gerilim belli olsun. Yani 24 volt doğru gerilim veya 220 volt alternatif gerilim kullanacağız. Şöyle AC sığmıyor. 220 volt yazalım sadece. Şurası da nötr hattı. MP dedim. Kablo çekmek için eleman üzerine geldiğimde kablo bağlantı noktalarında kırmızı nokta çıkıyor. Bunu gördükten sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutarak kablo bağlantılarımı yapıyorum. Şu şekilde. Evet. Kumanda devresini kurmuş oldum. Başka eleman var mı bakıyorum. Yok. İsimlendirmeyi de yaptım. Geldik güç devresine. Güç devresinde ise 3 fazlı güç kaynağına, normalde açık kontağa ve asenkron motora ihtiyacım var. Onları kütüphaneden çağırıyorum. Öncelikle 3 fazlı asenkron motoru çağırayım. Bu motorum. Normalde açık üçlü kontak alayım. Güç devresinde kullandığım kontaklar. Üzerine sağ klik yaparak 90 derece sağa çeviriyorum. Daha sonra 3 fazlı güç kaynağımı alayım. Şu şekilde. İsmini 380 volt olarak gerilimi belirteyim ki ne kullandım belli olsun. Şurada tabi mutlaka isim vermemiz gerekiyor. Bu kontaklar kumanda devresinde bobinini enerjilendirdiğim M kontaktörüne ait.
Evet, şu şekilde sırasıyla RST fazlarını motora veriyorum. Şurada motor 1 diyelim. Kablo bağlantılarımı engellememesi için işaretledikten sonra mouse'un sol tuşuna basılı tutarak ismini sola çekiyorum. Şöyle ortadaki düz olması için şöyle hareket ettireyim. Sağa sola düz olsun. Evet. Malum aşırı akım rölesi ve sigorta olmadığı için bağlantısını yapamıyorum. Siz devre çizimlerinde bunlar devrelerin olmazsa olmazı. Aşırı akım rölesi, sigorta, kaçak akım rölesi, yeri geldiği zaman motor koruma rölesi, faz sırası rölesi eğer dönüş yönü önemliyse bu röleleri de kullanmamız gerekiyor. Evet, güç devresinin bağlantısını da yaptım. Tabi dosyayı kaydedeyim, bir isim vereyim. Kesik çalışma diyeyim. Evet, simülasyona hazır şu an. Çalıştır butonuna basıyorum. Nasıl çalışacak? Start butonuna bastığım zaman motor bir yönde dönecek. Start butonundan elimi çekince motor duracak. Start butonuna basıyorum. Kontaktörün bobini enerjilendi. Kontaktörlerin bobini enerjilenince şu refleksi yaparlar. Açık kontaklarını kapatır, kapalı kontaklarını açar. Burada da 3 adet açık kontağını kullandığım için kapattı ve motor bir yönde dönüyor. Şu an butonda hala elim basılı. Çektiğim zaman motor duruyor. Biz buna kesik çalışma diyoruz. Asenkron motorların kesik çalışması ismini veriyoruz. Evet, bunun simülasyonu da bu şekilde. Bu devrede şöyle bir soru sorulabilir. Yani ben start butonundan elimi çektiğim zaman motor zaten duruyor. Stop butonuna ihtiyaç var mı? Evet, bu soruyu düşünebiliriz. Yani bu stop butonunu burada neden kullandık? İhtiyaç var mı? Bu da dinleyicilerimize ödev olsun. Bunun cevabını bulanlar yorum kısmına atabilirler. Evet, bu ikinci dersimi burada bitiriyorum. Bir sonraki dersim olan asenkron motorların, 3 fazlı asenkron motorların sürekli çalıştırılmasına ait simülasyon dersinde görüşmek üzere. Hoşça kalın.